Çünkü ulus devlet İslami paradigmaya da aykırı, bugünkü duruma da aykırı.
AKP'nin bölünme açılımı süreci aktörlerinden BDP'li Altan Tan, ulus devlete ve rejime karşı savaştıklarını açıkladı.
Kemalist yapısını yıkmak istiyorsunuz ve şeriat gelsin istiyorsunuz, doğru mu?
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Kemalist yapısının artık tarihe kaldırılması gerektiğine inanıyorum.
Yerine ne
Bundan sonra yerine ne geleceğine de halk karar versin.
Onu sormuyorum. Siz ne istiyorsunuz?
Benim kendi dünya görüşüm İslami dünya görüşü.
Peki, şeriat.
Ben İslam'a referans olan.
İslam şeriatına göre.
Şimdi yani sen şeriatçı mısın değil misin?
Demiyorum,
Bu sizi rahatlatacaksa ben şeriatçıyım. Her Müslüman şeriatçıdır.
Ama niye kızıyorsunuz?
Hayır, kızmıyorum.
Hayır, bravo.
Gayet rahat anlatıyorum.
Tan CNN Türk yayınında Öcalan'la görüşmeleri ve açılım sürecini değerlendirdi.
Kürtler bir ulus devlet istemiyorlar. Bakın.
Ulus devlete karşı savaş açtıklarını söyleyen Tan daha da ileri gitti. Çözümün rejimin değiştirilmesi olduğunu savundu.
Yeni Venezuelalar, Kübalar kurma dönemi bitti dünyada. Orta Doğu'ya yeni bir sistem lazım. Türklerin, Kürtlerin, Arapların, Süryanilerin, Ermenilerin, Şiilerin, Sünnilerin birlikte yaşayabilecekleri, entegrasyonun olacağı, gümrüklerin kalkacağı, sınırların kalkacağı, belki bir eyaletler birliği gibi bir yeni Orta Doğu lazım.
Peki iki tane Kürt
Program boyunca her fırsatta rejim karşıtlığını dile getiren Tan, laikliğe de karşı olduğunu belirtti.
Dolayısıyla din ayrı, siyaset ayrı, laiklerin uydurduğu bir palavradan başka bir şey değil.